Üç çubuğun birleşmiş halini kırmalarını istemiş. Üçü de direnç göstermiş ve çubukların kırılmadığını görmüş. Şunu söylemiş babası: Eğer ki tek tek yaşarsanız kırılırsınız, üzülürsünüz, yok olursunuz. Ama birlik ve beraberlik içerisinde hareket ederseniz işte o zaman var olursunuz demiş. Yani değerli hemşehrilerim, bölgemizin kıymetini bilelim. Beşkonak coğrafyası içerisinde barındırdığı doğal, tarihi, kültürel zenginlikleri sayesinde hem coğrafik açıdan hem de demografik açıdan ciddi bir gücü temsil etmektedir. Bunun farkına vararak hareket ettiğimiz takdirde inşallah memleketimizin her sorununa deva olacak, şifa olacak, merhem olacak gücü el birliğiyle oluşturacağız. Bu duygularla fazla da lafı uzatmadan her birinize kucaklar dolusu sevgi ve muhabbetlerimi iletiyor. Allah'a emanet ediyorum.